Ankara gelsin beni bulsun.
Evet.
Değil mi? Hatırlıyorsun. Bomba gibi gündeme düşmüştü o dönemlerde.
Tabii. Tabii.
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ankara gelip beni bulsun demesi hakkında ne düşünüyorsun baba? Cihangir Kennedy'nin hakkında.
Senede göre bak kalk.
Evet. Ankara peki seni de bulsun mu Ankara?
Akıllı bak, akıllı kalkanı bu
Ankara beni bul diye bir bağır bakayım.
ya siz.
Ankara beni bul de.
Akıllı bu. İnşallah akıllı ay güzel.
Cihangir abi sence Vedo'nun nasıl bir dünyası vardır?
Vallahi Vedo abinin bir de askeriye ne yapmaya çalışıyor, çalışıyor.
Yani kendi dünyası...
Benim nereden geldiğimi bulabilmek için Vedo dayıyı benim yerimde tutuyor zannederek, zannettirerek de kınama, deneme olayına giriştiyse çok yanlışa gidiyor.
Ha, şuna.
Ben Cihangir Göktaş Kennedy.
Çok.
Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Aynı taba tap gösteremezsin ki beni çıkartamazsın da.
Ya.
Konu böyle bir konu değil. Yani ben İngilizce konuşuyordum da şu an Türkçe konuşuyoruz.
Konu böyle.
İngilizceyi herkes anlamıyor. O tabağda dengede bu Türkçe konuşuyor da bu kadar anlayabiliyordular, bu kadar zaman anlayamıyordulara getiriyorsanız o sizi ilgilendirir.
Cihangir abi peki eskisi gibi yani Amerika'dan gelmeden önce İngilizce konuşuyordun. Eskisi gibi hala İngilizce konuşabiliyor musun?
Tabii. Tabii rahat rahat konuşuyoruz.
Birkaç bir demeç alabilir miyiz mesela Vedo'yla ilgili? Vedo'ya konuşabilirsin mesela İngilizce. İnsanlar en azından bunu da bir görsün senin.
Vedo dayı, you speak English?
You speak English diyor Vedo.
İleride yapacağız.
Ne?
Çaça.
Çaça. Hangi dilden konuştuğunu çözemedim Cihangir abi.
Baba, ay.
You speak English diyor. Yes, I am speak English diyeceksin.
Çaça dediğin uzay gemisi.
Hala uzay gemisinde kalmış Vedo. Almanca konuşur musun bir Almanca Cihangir Bey'le?
Hadi yes.
Hello yes. Başka?
Bebeği.
Come on baby. Abi yeter, bu bile yeter değil mi? Bizim toplumun zaten
Tamam da.
Söz.
Yani kendini ifade edemez mi Cihangir abi?
Abi ifade etmesi çok çok zor. Bu uzay gemisinde hafızasını da kaybetmiş, kazanmış veya plaslamış, çıkmış gelmiş buraya. Yanlış bir şey.
Nasıl olacak abi o zaman?
Ben bilemem abi. Uzay gemisinden buraya bırakmayacaklar.
Abi
Uzay gemisinde kalıyordu bu.
senin düşüncen
Onu oradan yetkililer alacak. Yetkililer almamış. Bunu kendileri serbest.
Cihangir abi şu anda hani bir saniye gelir misin?
Abi.
Bir saniye gelir misin? Şimdi az önce senin o söylediğin cümlede gerçekten insanlar niye bu Vedo Bey'i, Vedo dayıyı işte insanlar az önce senin bahsettiğin gibi işte hani zekasıyla falan yargılıyorlar veya niye bu şekilde nitelendiriyorlar?
deli olarak nitelendiriyorlar. Deli olarak.
Şimdi ben Sacramento lideri olarak, ben yetkili olarak Sacramento lideriyim.
Sekrem ne lideri?
Şimdi ben kendisini yakalamayayım mı, tespit ettirtmeyeyim mi, tutanaklattırmayayım mı?
Senin hakkında konuşuyorlar baba. Bir kendine gelir misin? Sacramento lideri olarak diyor bunları tutuklatmayayım ya diyor Vedo için.
Vallahi şimdi bence bunları yapman lazım.
Az.
Ben de tutanaklattırıyorum işte, konu öyle bir konu.
E şimdi bunu nasıl yapacağız abi, bu toplumda nasıl bunları gidereceğiz? Nasıl çözmemiz lazım bu konuyu?
Bunları değil, sizleri nasıl gidereceğiz? Siz zihinsel olmayan bir insanı dünyaya sorduğunda veya Türkiye'ye sorduğunda nasıl zihinsel olarak nitelendiriyorsun?
Değil mi?
Yapamazsın ki yani, hakkın yok ki.
Nasıl olacak bunlar? Böyle bir yani çözüm ne? Ne çözüm abi ne öneriyorsun?
Vallahi ne olmuş olmuş. Konu tehlikeli bir konu.
E?
Aynı olay İngiltere'de olsa ülke ayağa kalkar, öyle şey yapamaz kimse.
Ama burası da Türkiye.
Ama Türkiye'de de yapamazsın arkadaş. Sen bu adamın haklarını yiyemezsin, çiğneyemezsin.
Baba baba. Baba baba.
Toplumun da haklarını yiyip çiğneyemezsin.
Evet. Ama insanlar işte hani maalesef az önceki senin söylediğin gibi oluyor.
Herkesin kız kadın hakkı vardır.
Yani Cihangir abi demek istiyor ki bizim toplumda Vedo'ya
Bir tane kızla veya bir kadınla yaşayıp evlenip çoluk çocuk. Yalan mı Vedo dayı?
Cihangir Bey
Sen zihinsel değilsin ki, zihinsel deyip seni engellemeye
Sana diyor. Bak sana diyor.
Baba.
çalışıyorlar.
senin hakkında diyor, sen zihinsel değilsin diyor.
Nasıl evliliğini, çoluğunu çocuğunu engeller ya?
Bir saniye, oraya gelecek konu. Bak Cihangir abi diyor ki sen zihinsel değilsin diyor.
Bak bak sana diyor.
Böyle bir tepkiyi İngiltere'de verseler diyor, ülke ayağa kalkar diyor. Doğru mu?
Evet.
Yani şu anda bizim toplumda sana verilen tepkiyi İngiltere'de verseler diyor, toplum ayağa kalkar diyor. Cihangir Bey böyle iddia ediyor.
Canım.
Doğru değil mi abi?
İşte onu söylüyorum, yapamazlar.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında baba? Bravo.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Peki neyse, videomuzu kapatalım o zaman. Cihangir Bey son bir şeyler demek istiyor musun?
33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza, kolunuza, ağzınıza sağlık.
Ben de o çakalı ayırıp sana.
Yüksek sesle söyle, anlamıyorum.
O çakalı
Hoşça kalın.
ayırıp ya
Eyvallah kardeşim.
o çakalı.
Teşekkürler.
Allah.